Evet arkadaşlar, geçen gün şu kol kırıldı. Gübre ekerken bu kol kırıldı. Arkadaş yaparken kaynağın %80'ini boruya yaslamış. Demire bir şey bırakmamış. O yüzden kırıldı. Ve haliyle bu fırfır en az 1-2 kere falan toprakta döndü. Mecburen dönünce buraları büktü. Bunları düzeltip 3 tanesini söktüm. 3 tanesi kaldı. Bunları düzeltip tekrar takacağız ve <clears throat> yağlamadan atılmış. Çok paslı. İnşallah düzelecek. Bakın toprağın içinde en az bir iki kere döndü. Yani hemen kırıldığında ne olduğunu anlayana kadar, durzutana kadar bu hale getirdi toprak. Büktü. Allah'tan fazla bir zarar yok. Orayı kaynatacağız ve bunları söküp yeniden takacağız. Çok uzun bir video olmasını da istemiyorum. Makinedeki zararlar yanı sıra burayı büktü. Ve şurada bir bükük var. Bakın şurada bir bükük var. Evet, sonuncu vidadayım. <laughs> Yani size çok açık ve basit bir şey söylemek istiyorum. Bunu buraya sallayan şair ne anlatmak istedi? Gerçekten çok iyi sallamış. Bu hikayede <laughs> ona teşekkür ediyorum. Çıkmayan tek vida bu. Bak bunları taktım. Bu hala çıkmadı. Bu yönünü unutmayayım diye. Bunu taktım. Şuradan da belli olur. Evet. Fırfırın ayaklarını söktüm. 6 tane ayağı var. Burada 5 tane var. Bunları düzeltip bakın bu bir kere ya da veyahut da iki kere falan düştükten sonra toprağın içinde döndü ve bu hale geldi. Hepsi bu durumda. Yani bunları düzeltmeden olmaz. Bir tanesini sökmedim. Yönünü unutmamak için. Hem bu biraz daha düzgün diğerlerine göre. Biraz daha düzgün olduğu için bunu sökmedim. Yönünü unutmamak için. Şimdi bunları düzelttikten sonra pense yardımı ile çekiç yardımı ile bunu düzelttikten sonra aynı şekilde vidaları yağlayarak takacağım. Çünkü çıkarken çok zor çıktılar. Pastan artık çürüyecek duruma gelmişler. Bakın. Çok zor çıktılar. O yüzden hepsini yağlayıp düzeltip yağlayacağım.
Evet. Bakın. Düzelttiğim demire bakın. Eskisinden daha düz oldu desem yeri var. Bunlar ilk parçalar. Şekli böyleydi. Bu videoda çıkmıyor. Bunu düzeltmedikten sonra pas tutmuş. Bunu düzeltmemiz lazım. Düzeltmeden hiçbir şekilde şuradaki delikli yerlere oturmaz. Mibzlerin itici ayarları. Bu attığım yağ hani pasını alsın. Örnek veriyorum işte erken çürümesin diye hepsini atacağım bunu. Hemen size göstermek istiyorum, bakın. Bütün parçalar, bakın şu kırıldı diye. Adam parçaya yapıştırmamış kaynağı. Bütün kaynak boruya yapışmış. Şöyle bakın. Bütün kaynak boruya yapışmış. Parçaya kaynak yapışmamış. O düştü makine. Makinenin burası ezildi bakın. Burası ezildi. Burası kırılmış. Artık bunlar ufak tefek şeyler. Bunlar hallolacak durumda. Ama şuradaki makinenin fırfırlarının hepsini eğdi. Düzeltirken de gösterdim. Bu vidaların hepsini yağladım. Şimdi bunu oraya kaynatıp tekrardan takacağım. Evet, kaynatmak için her şey hazır. Size biraz elektrotlardan bahsetmek istiyorum. Bakın. Bu 2,5'luk 60 ile 90 arasında eriyor. 2,5'luk Magma Weld elektrot. Bunun değeri 80 lira. 2,5'luk. Bakın. Bunun da 3,25 3.25. Bunun ayarı 90-140 arası. Bu da 80 lira. Yani ben bunu zamanında 35 TL'ye aldığımı biliyorum. Şu an ikisi de 80 lira değerinde. Bu ağ daha çok ağır. Yani o daha çok yenik. Bu şu dokunduğum ince parçalar için geçerli. Bu kalın parçalar için geçerli. 3.25. İkisi de 80 lira. Evet arkadaşlar bakın. Hiç uğraş göstermeden kendi kendine kırılan bir kaliteli bir kaynak kendi kendine kırılır. Bakın. Evet. Aynısından buna da atacağım. Çünkü başıma bir kere geldi. Bunları bir kere kırdı. Bir kere daha kırmasın diye. Aynısından bir tane de buna çekeceğim. Ondan sonra malzemeleri takacağız. Evet. Aynı durumu yaşamamak için iki tane buraya kaynak çektim. Bir tane buraya çektim. Şimdi bakalım nasıl olmuş kaynaklar. Fırfırın ekicilerini taktım. Bakın arkadaşlar şimdi ya bu tamam yani olur. Vidaları da tamam mı? Düzgün bir şekilde taktım hepsini. Sizce ustaya götürsem kaç lira alır? Bura yağ yeri arkadaşlar. Bir yılda mutlaka yağını kontrol edin ve yağ koyun.